Değerli arkadaşlar, Türk Silahlı Kuvvetleri desteğindeki Suriye Milli Ordusu'nun evlatları P K K Y P G unsurlarına karşı mücadelelerini Teşrin Barajı ve Karakozak Köprüsü hattında giderek yükseltirken Amerika Birleşik Devletleri'nden üst üste askeri meydan okumalarla karşılaşıyoruz. Türkiye lafını baştan söylemiş. Bir NATO müttefiki olarak demiş ki, senin yasal bir müttefik olarak gördüğün oradaki adamlar benim açımdan P K K'nın Suriye'deki uzantısıdır. Ben bunları tasfiye etmek için elimden geleni yaparım. Çünkü bu adamların oradaki varlığı benim açımdan milli beka unsurudur. Demiş bunu. Amerika Birleşik Devletleri ısrarla ve ısrarla P K K'nın sadece Kandil'de olduğunu, oradaki kendisi tarafından yapılandırılmış, silahlandırılmış, eğitilmiş, özel kuvvetler düzeyinde eğitim verilmiş, İHA'larla, SİHA'larla, topçu bataryalarıyla, zırhlı araçlarla ve omuzdan atmalı Javelin füzeleriyle vesaireyle güçlendirilmiş gücün terörist olmadığını söylüyor. Mesele bu ve bunu söylemekle kalmıyor. Suriye Milli Ordusu en azından Fırat'ın batısındaki bu varlığı sonlandırmak için harekatı T S K liderliğinde veya desteğinde sürdürürken karşımıza kendi ekipmanı ve teknik elemanları ve uzmanları ve kurmaylarıyla karşımıza çıkıyor. Savaşın, Münbiç Savaşı'nın en yoğun olduğu bu günlerde birdenbire Haseke'nin kırsalında kendine ait e, askeri üslerden kaynaklanan askerleri ve mühimmatlarıyla hakiki mermi ve mühimmatla ortak askeri tatbikat yapıyor. Şimdi bizim mücadele ettiğimiz bir unsurla NATO'nun zirvesi olarak adlandırılan, lideri olarak adlandırılan bir ülkenin askerinin alanda ne işi var tam da tam bu zamanda? Bu sadece Türkiye'ye cevap değil. Bu aynı zamanda Suriye'yi yönetmeye hazırlanan kadroya da bir işaret. Gelme buraya diyor. Bak Türklere bile bunu yapıyorum. Sana haydi haydi çok canını yakarım. Gelme buraya diyor. Kime diyor? Ahmet El-Şara'ya diyor. Suriye'nin toprak bütünlüğünü İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri daha bugün itibariyle yok ediyor.
Bu bundan başka bir anlamı yok. Yok ediyorlar. Ve bakın iki üç gün önce yaptığım videoda söylemiştim. Sanıyorum Lübnan'daydı o gün. Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanı CENTCOM'un komutanı Orgeneral Michael Kurilla. Ne demiştim? Bu adam, benim tanıdığım Michael Kurilla, bütün bu turu yaptıktan sonra mutlaka Haseke'de Mazlum Abdi ile görüşmeden gitmez. Dedim mi? Dedim. Linkini vereceğim. Bakarsınız. Nitekim oldu işte. Adamı bir anda orada bulduk. Yani burada Teşrin Barajı'nda Suriye Milli Ordusu ve Türk Silahlı Kuvvetleri çatışıyor. Karşısında Amerikan desteğinde P K K Y P G unsurları. Onların arkasında Haseke'de ve El Hol'da, Roj kamplarında Mazlum Abdi'nin yanında Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük komutanlığının komutanı Michael Kurilla. Öyle bir komutanlık ki arkadaşlar, tekrar söyleyeyim. Fas'tan başlıyor bütün Kuzey Afrika. Oradan Orta Doğu'ya giriyor, bütün Orta Doğu. Oradan Kafkasya'ya çıkıyor, bütün Kafkasya. Oradan Orta Asya'ya giriyor, bütün Orta Asya. Ta Güneydoğu Asya'yı da kaplayarak Çin'e dayanıyor. Böyle bir ordunun komutanından bahsediyorum. Öyle başka birinden değil. Adam bu yıl dördüncü defa Mazlum Abdi'ye misafir oluyor. Herhalde kebabı mı sevdi, ne yaptıysa yani. Mırra mı içiyor orada, ne yapıyor? Bu var ya bu. Bu Türkiye'ye çok net bir mesajdır. Diyor ki Pentagon, ya ben buradayım ve sakın yani. Bu Doğu, Doğu Fırat falan tasfiye masfiye, ben bunlara izin vermeyeceğim. Biz habire tasfiye edeceğiz diyoruz ya, adam çıkmış Amerikalı gelmiş karşıma dikilmiş. Tabii ki gecikmelerimiz var. O Ayn el Arap Savaşı'ndan, yani iki bin on dörttü mü on beş miydi neydi? Oradan beri yaşanılan gecikmeler var. Ve Amerikalıların kaybedebilecekleri bir şeyleri olduğunu göstermiyoruz. Bakın CENTCOM ne açıklama yapıyor? on altı Ocak'ta Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanı General Michael Eric Kurilla Suriye'ye giderek Amerikan askeri komutanları ve askerlerinin yanı sıra D A E Ş'i yenme ortaklarımız olan Suriye Demokratik Güçleriyle bir araya gelerek bölgede D A E Ş'i yenme harekatı ve terör örgütünün yeniden canlanmasını önleme çabalarıyla Suriye'deki gelişen durum hakkında değerlendirmelerde bulundu. Oh maşallah.
General Kurilla ayrıca, ha pardon, Birleşik Ortak Görev Gücü Doğal Kararlılık Harekatı Komutanı, Komutan Tümgeneral Kevin Leahy ve Birleşik Özel Harekat Ortak Görev Gücü Levant Komutanı Tuğgeneral Michael Brooks, Suriye'de General Kuril, General Kurilla'ya eşlik etti. Peki. General Kurilla ayrıca Suriye'nin kuzeydoğusundaki El Hol yerinden edilmiş kişiler kampını ziyaret etti. El Hol ve El Roş kampları çoğu IŞİD'le bağlantılı dört kırk binden fazla yerinden edilmiş personele ev sahipliği yapıyor. Uluslararası geri gönderme, rehabilitasyon ve yeniden entegrasyon çabaları olmadan bu kamplar yeni nesil IŞİD'i yaratma riski taşıyor. E siz topladınız orada herkesi. Almıyor ki Fransız. kırk ülkeden terörist var orada. kırk. Biri bile almıyor hepsini. Hiçbirini almıyorlar. Duruyor orada öyle. P K K'yı da onun başına nöbetçi dikmişler. General Kurilla, CENTCOM'un El Hol ve El Roş kampı sakinlerinin ülkelerine geri gönderilmesini desteklemeye odaklanmaya devam ettiğini falan vurgulamış. Geçelim. Bakın, adam bu ziyaretinde Mazlum Abdi'nin yanında hangi ülkeleri <laughs> ziyaret ediyor? U S S Harry Truman savaş gemi, uçak gemisini Mısır, Lübnan, İsrail, Irak, Ürdün ve Suriye. Suriye dediği burası. Yani karşımızdaki gücü anlıyoruz değil mi? Hep beraber anlıyoruz yani. Bizim burada İmralı ile konuşmamız falan filan geçin. Geçin ya, vakit kaybı. Adamlar orada kurmuş tezgahı. Onlar bıraktırtmayacaklar o silahları falan. Ben bir üç aydır söylüyorum bunu. Münbiç, Suriye Milli Ordusu ile birlikte P K K Y P G unsurlarını sıkıştırıyoruz. Türk topçu bataryalarıyla SİHA'ları yoğun çatışmalarda S M O'ya yüksek destek sağladı. Teşrin Barajı. Özellikle Syriatel evleri var orada. Suriye Mobil Telefon Şirketi. Orayı almak üzereler Suriye Milli Ordusu. Amerikalıların yetkililerin acil ateşkes çağrılarını duymazdan geliyoruz. Teşrin Barajı'nda sıkışan P K K Y P G unsurları binlerce sivili oraya yerleştirdi. Şimdi Teşrin Baraj çalışanlarını da sokmuyorlar. Yani o barajda büyük bir felaket olacak. Sonra vallahi onun bedelini de bize ödetecekler. Onu da söyleyeyim.
Türk savaş uçakları bu sabah erken saatlerde dört ardışık hava saldırısı gerçekleştirdi. Halep'in doğu kırsalında, Ayn el Arap ve kırsalında Güney Sarin'deki mevzileri hedef aldı. Ee, yüksek patlamalar duyuluyor ve hedeflenen yerlerden dumanlar yükseliyor. Bu arada Türk e, F on altıları sürekli Kobani üzerindeler, Ayn el Arap üzerindeler. Orada bir hikaye dönecek önümüzdeki birkaç gün içinde. O da çok belli olmaya başladı. Hoşça kalın.